O zaman yenisini yapalım. Şuraya yapayım mı?
Abi nakit 500 olan var mı? 300, 400, 500.
Hadi buralara da boya o zaman.
Kırmızı var mı? Kırmızı.
Mesela şeker yapalım.
Babamdan. Kalem bayrağını bilmiyorum. Tamam, şey çizeceğim. Sana da mı yapayım? Eline mi yapayım? Nereni istersin? Yüzüne. Tamam. Efendim. Türkiye. Şu an bayrak resmi çiziyoruz. Çocuklarımıza. Hepsi istiyor.
Filistinli çocuklar için çiz etkinliğinde bulunmaktayız. Eş zamanlı olarak 81 ilde Türkiye'nin her bir yanında şu anda bu etkinlik gerçekleşmekte. Çocuklar çeşitli resimler yapmakta özgür bir şekilde Filistin bayrakları, savaşta ölen çocukların durumları ile ilgili çeşitli çalışmalar özgür bir şekilde çizmekte. Ki savaşın son bulmasını, Filistinli çocukların da diğer çocuklar gibi özgür olmasını istiyoruz, umut ediyoruz, bunu diliyoruz. Sumud filosunu sonuna kadar destekliyoruz.
Ben في فلسطين.
Oturun. Oturun. Otur, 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 otur. شوي زحوي.
ملك.
Bravo.
هيك يا في ولد
Ne ki ben
Yavaş.
لا خليكم نزلوا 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 نزلوا.
Ben Filistin çocuklar için buradayım. Çünkü Filistin çocuklar için resim çiziyoruz. Çünkü resim çizdiğimiz için Filistin çocuklar enkazın arasında kalıyor ve İsrail bomba attığı için, füzeler attığı için ve ölüyorlar ve hayatına mal alıyorlar. Ve bu yüzden bu savaş durmasını istiyorum ve bombalar atılmamasını istiyorum.
Benim adım Elif Ravza, soyadım Dizen. 11 yaşındayım. Bizim burada bulunmamızın sebebi Filistin çocuklar için resim çiziyoruz. Ve Filistin'in çocuklar bomba altında ve biz çok üzülüyoruz. Bu savaşın sonunda durmasını istiyoruz. Tüm çocukların da ölmesini istemiyoruz. Ve çok hüzünlüyüz.
Adım Şahed, soyadım Muhammed Ali, 11 yaşındayım. Ben bugün Gazze'deki çocuklar için buradayım. Gazze'deki çocuklar için resimler çizdik. Filistin bayrağını çizdik, Türk bayrağını çizdik, çocuklar çizdik. Gazze'deki çocuklar ölüyor, bombalanıyor, yetim yetim kalıyorlar. Ben onlara çok üzülüyorum. Lütfen savaş dursun. Sumud ve Filistin'i destekliyoruz. Savaş dursun artık, Filistin'deki çocuklar ölmesin.